CELALİ Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak, CELALİ Tuning ve Celali Garaj'ın bugünkü misafiri karşınızda 2015 model HYUNDAİ TUCSON. Biz bu aracı ne için aldık, neler yapacağız hemen size onlardan bahsedeyim. Araç full paket bir araç, sunrooflu otomatik vites arkadaşlar. Aracın şöyle kapı döşemelerini söktük arkadaşlar. Biz buraya ve torpidoya eski nesil bir ambiyans sistemi vardı. Buraya 64 renk ayarlı, telefondan kontrollü. Bu eski sistem tek led. Bunlar da zararlıdır. Yangın olasılığı yüksek. Bizim taktığımız sistemler ana beyinden, sigortadan çalışıyor. Kapılara bluetooth'lu bir şekilde elektrik geliyor. Bunda kapıdan elektrik alıyorsunuz arkadaşlar. Pek böyle güzel, sağlıklı bir şey değil. Bunları sökeceğiz. Komple 4 kapıya, torpidoya, işte ayak altlarına, kapı cepliklerine profesyonel ambiyans sistemi uygulayacağız. Onun haricinde aracımızda otomatik bagaj sistemi yok. Manuel çalışıyor bagajımız. Buraya otomatik bagaj opsiyonu ekleyeceğiz arkadaşlar. Onun haricinde bagaj stoplarımız var. Stoplarımıza kenar stop uygulaması yapacağız. Stop kaşları. En ön camına 3M cam film uygulaması yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız işlemler bu kadardı. Onun haricinde bu aracın bize ön arka korumaları, krom cam çerçevesi, yan basama vesaire hepsi stoklarımızda mevcut. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Tüm aşamaları sizlere elimizden geldiğince göstereceğiz. Geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun oluruz. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Arkadaşlar HYUNDAİ TUCSON aracımızı bitirdik. Biz çok beğendik. İç ambiyansı olsun, otomatik bagajı olsun. Şimdi gelin hep birlikte sizlerle bunları görelim. Otomatik bagajımız çift amortisörlü arkadaşlar. Hem butondan açılıp kapanabilir, hem buraya bir tuş ekledik. Bu tuştan açılıp kapanabilir. Aynı zamanda şoför tarafında da bir düğme ekledik. Oradan da açıp kapanabiliyor. Birebir Tucson için orijinal bir ürün. Düğmeye bastığımızda buradan bu şekilde kapanıyor. Arada bir şey sıkışırsa darbe sensörü mevcut. Bagaj kendini kapatmıyor. En sonunda çift kademeli vakumlu bir şekilde kendini çekiyor içeri bagaj. Ambiyansımıza gelelim arkadaşlar. Profesyonel ambiyansımızı uyguladık kapılara, ayak altlarına, torpidomuza arkadaşlar. Bunu araçta Android bir teyp olduğu için uygulamasını hem telefondan hem de teypten kullanabiliyoruz. Torpidomuz bu şekilde sağdan soldan kapılar, ayak altları. Uygulamamız burada arkadaşlar. 64 renk seçeneği mevcut. Buradan istediğimiz rengi ayarlayabiliyoruz. Onun haricinde burada mod tuşumuz var. Şöyle yaptığımızda farklı modlarda sürekli yanabiliyor. Ayarlı olabiliyor bu şekilde. Bayağı bir seçeneğimiz mevcut arkadaşlar.
Ön camımıza 0.5 3M cam film uygulaması yaptık. Otomatik bagajın buraya eklediğimiz düğmesini göstereyim sizlere arkadaşlar. Buradan da testini yapalım. Bagaj açma butonumuz eklendi. Bu işlemleri yaparken videoda da gördünüz. Herhangi bir şey açıp kesip zarar vermedik. Tamamen orijinal sisteminden her şey çalışıyor arkadaşlar. Bagajımız bu şekilde. Buradan açıldı. Aynı şekilde buradan basılı tuttuğumuzda buradan da kapanabiliyor. Bu ürünlere 2 gün öncesinden randevu alırsanız ortalama yarım gün içerisinde, bir gün içerisinde sizlere teslim ediyoruz. 10 yıldır İstanbul Esenyurt'ta profesyonel ustalarımızla hizmetinizdeyiz. Tucson'ların yan basamakları, işte ön arka korumaları vesaire hepsi stoklarımızda mevcut. Multimedya sistemleri, ses sistemleri vesaire burada bütün hizmetleri veriyoruz. Ürünlerimizi detaylı bir şekilde incelemek isterseniz www.celaltuning.com sitemizden inceleyip satın alabilirsiniz. N11, Trendyol hepsi burada gibi online satış platformlarında satışlarımız mevcut. Instagram, TikTok, Facebook ve YouTube üzerinden Celali Tuning ya da Celali Garaj olarak bizleri takibe alıp yaptığımız işleri, projeleri oradan da seyredebilirsiniz. Detaylı bilgi, fiyat bilgisi, teknik bilgi için telefon numaramızı söylüyorum. 0545 540 44 65. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Sizce Hyundai Tucson'a yaptığımız işlemler nasıl oldu? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizde kalın, hoşça kalın. İyi günler.